Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig 3. hafta toplu sonuçlara ve puan durumuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de her hafta paylaştığımız TFF 1. Lig puan durumlarından anında öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle toplu sonuçları sizlere aktaralım. Tuzla Spor 3, Bolu Spor 1, Keçiörengücü 2, Adana Spor 0, Kocaeli Spor 1, Samsun Spor 0, Menemen Spor 0, Ümraniye Spor 4, Bursa Spor 0, Eyüp Spor 2, Erzurum Spor 1, Bandırma Spor 0, Gençler Birliği 0, Manisa Futbol Kulübü 3, Deniz Spor 0, MK Ankara Gücü 3, İstanbul Spor 3, Altınordu 0. Puan durumuna da sizlerle birlikte bakalım. 3 takımın 9'lar puanı var. Yani 3 maçında bu takımlar kazandı. O takımlar Ümraniye Spor, Eyüp Spor ve Manisa Futbol Kulübü. Ardından 7 puanla Tuzla Spor gelmekte. Son sıralardaki takımlara baktığımızda 16. Altınordu'nun 1 puanı var. 17. Gençler Birliği'nin yine 1 puanı var. Bolu Spor ve Deniz Spor'un puanı bulunmamakta. Bunlar bizim puan durumumuzdu 3. hafta itibariyle. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.